Herkese merhaba. Yeni video ile birlikte kanalıma hoş geldiniz. Ben diyetisyen Halime Erarkadaş. Bu videoda yağ yakımı diye bahsedilen metabolik aşamanın ne olduğu ve yağ yakmak için kullanılan takviyelerin ne kadar etkili olduğu sorularına cevap veriyorum. Detaylı öğrenmek için videoyu atlamadan izlemenizi öneririm. Birçok takviye çok kısa sürede kilo verdirme vaadiyle pazarlanır. Bu kilo vermenin önemli bir kısmı yağsız vücut kütlesi ve az bir kısmı yağ kütlesi olsa da sonuç olarak tartıdaki eksi başarıya ulaşmanın mutluluğunu verebilir. Fakat acı gerçekleri en başından söyleyeyim, bu zamana kadar yapılmış bütün araştırmalar kilo vermek için en iyi müdahalenin diyette yapılan değişiklikler ve kalori açığıyla mümkün olduğunu gösteriyor. Diyetiniz yeterli ve dengeli şekilde planlanmışsa, uygun bir kalori açığı bırakılmışsa kilo verebilirsiniz. Çünkü beslenerek aldığımız her besinin belirli kalorisi var. Bazal metabolizma hızınıza ve aktivite düzeyinize göre ihtiyacınız olan kaloriden fazlasını aldığınızda vücudunuz gelen bu kalorileri trigliserit formunda depolar. Bu depolar hepimizin bildiği ve gördüğü yağ kütleleri haline dönüşür. Gerçek olduğu kadar hüzünlü de olan bu metabolik süreçte yağ kaybı aşaması da yine diyetle sağlanabilir. Planlanan diyetinizde bazal metabolizma hızınız ve aktivite düzeyinize göre kalori açığı bırakılmışsa depolanan bu trigliseritler yağ asitlerine parçalanır ve vücuda ihtiyacı olan enerjiyi verir. Yine de kilo verme hedefiyle spor salonlarında veya mağazalarda gördüğünüz bazı supplementler ilginizi çekiyor olabilir. Bu supplementlerden ilki L-karnitin. L-karnitin esas olarak karaciğer ve böbrekte üretilen, ayrıca beyinde lizin ve metionin amino asitlerinden sentezlenen vitamin benzeri bir maddedir. Modifiye bir amino asit olan L-karnitin yapımında C vitamini, demir ve niasin kullanılır. L-karnitin besinlerde de bulunur. Kırmızı et, balık ve süt gibi diğer hayvansal kaynaklı besinler temel L-karnitin kaynakları olarak sayılabilir. Pişmemiş 100 gram kırmızı et yaklaşık olarak 140 ila 190 mg L-karnitin içeriği sağlar. Pişmemiş tavuk etinin 100 gramında ise 3,5 mg L-karnitin, 200 ml inek sütünde ise 7 mg L-karnitin bulunuyor. Bu madde uzun zincirli yağ asitlerinin mitokondriye taşınmasını sağlayarak yağ oksidasyonunda temel rol oynuyor. Ayrıca glikoz metabolizması ve enerji üretimi gibi süreçlerde de önemli role sahip. Gıda ve İlaç Dairesi FDA tarafından onaylı bu takviye, koruyucu ve önleyici tedavi olarak diyabet, kanser kaşeksisi, kas spazmları, Alzheimer hastalığı, erkeklerde üremenin yetersizliği gibi klinik durumlarda kullanılıyor.
L-karnitinin bu çok yönlü kullanımı spor yapanlar ve kilo vermek isteyenler üzerinde daha popüler olduğu için sporcular ve yüksek yağ oranına sahip bireyler üzerindeki etkilerini inceleyen araştırmalara bakalım. Örneğin egzersiz yapanlar üzerinde yapılan bir çalışmada 6 ay boyunca bir gruba günde 2 kere 1 gram L-karnitin takviyesi uygulanıyor. Plasebo grubuna kıyasla takviye alan grubun egzersiz direnci ve kastaki L-karnitin konsantrasyonlarında artış görülmüş. Fakat farklı bir çalışmada ise 3 ay boyunca günlük periyotlarda 1 gram L-karnitin takviyesi verilen sporcularda kastaki L-karnitin konsantrasyonlarında bir artış görülmemiş. Bir başka örnekte ise haftada 4 gün egzersiz yapan yüksek kilolu 38 kadın üzerine yapılan 8 haftalık bir çalışmada L-karnitin takviyesinin vücut ağırlığı ve yağ kütlesi üzerinde bir etkisinin olmadığı ifade ediliyor. Dahası katılımcıların 5'inde L-karnitin aldıktan sonra mide bulantısı ve diyare şikayetleri gözlenmiş. Yani birbirinden farklı bu araştırmalara bakacak olursak L-karnitinin kilo verme üzerinde çok ufak da olsa bir etkisi olabiliyor. Ancak her zaman kilo verdiren bir takviye diye kullanmak çok mantıklı görünmüyor. L-karnitinin günlük 2 grama kadar kullanımı herhangi bir yan etki göstermez. Bununla birlikte L-karnitin takviyeleri uzun süreli kullanımda kandaki trimetilamin azot oksit seviyenizi yükseltebilir. Yüksek trimetilamin azot oksit seviyeleri arterlerinizi tıkayan bir hastalık olan ateroskleroz riskinin artmasıyla bağlantılıdır. Sonuç olarak L-karnitin seviyelerinizi diyetle yükseltebilirsiniz ve daha yüksek alımı ciddi derecede yağ kaybı sağlamıyor. Fakat vegan veya vejeteryenseniz düşük L-karnitin seviyelerinizi yükseltmek için destek alabilirsiniz. Ayrıca bazı araştırmalar ileri yaşlarda L-karnitin vücuttaki sentezin azaldığını gösterdiğinden ileri yaştaysanız takviye almak için doktorunuz ve diyetisyeninizle görüşebilirsiniz. Yağ yakıcı diye kullanılan ikinci supplement ise CLA, yani konjüge linoleik asit. Son yıllarda CLA tüm dünyada obezitenin gün geçtikçe artmasından dolayı dikkatleri üzerine çekmiş. CLA linoleik asidin konjüge pozisyonel ve geometrik izomerlerinin bir karışımıdır. Böyle biraz karışık oldu değil mi?
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
CLA esasen bir tür çoklu doymamış omega 6 yağ asidi iken doğal yollarla yapısı değişen bir trans yağdır. Evet, kulağa ilginç gelse de trans yağ olan CLA doğal trans yağ olduğu için sağlık üzerine endişe verici etkisinden çok yararlı etkileri bulunuyor. Genellikle iştahı baskılayarak enerji alımını azalttığı, yağ dokusu, kaslar ve karaciğerde enerji harcamasını artırdığı ve birçok farklı mekanizma ile vücut kompozisyonu değiştirebileceği iddia edilmiş. CLA'yı besinlerle doğal olarak karşılayabiliriz. 100 gram pişmiş koyun etinde yaklaşık 120 gram CLA bulunurken tavuk etinin 100 gramında 12 gram, hindi etinin 100 gramında yaklaşık 5 gram bulunuyor.
Takviyeler bu konuda daha yüksek CLA içeriği sunabilirken besinlerle alınan CLA'nın çok geniş formlarını alabilirken takviyelerde bu formların doğal dengesinin bozulabileceğine dikkat etmek gerekir. CLA'nın yağ yakıcı etkisinden önce araştırmalar çok daha eskiden farelerin kanser hücreleriyle savaşmasına yardım edebildiğini göstermiş. Daha sonra ise vücut yağ oranını düşürebildiğine dair bazı bulgular edinmişler. Kardiyo gibi aerobik egzersiz yapan kişiler üzerine yapılan 6 haftalık bir çalışmada yağ kaybında anlamlı bir değişiklik olmadığı gözlenmiş. Fakat egzersiz yapmayan metabolik sendrom tanısı almış 44 kadınla yapılan bir çalışmada 3 ay boyunca CLA ile zenginleştirilmiş çilek reçeli veriliyor katılımcılara. Sonuç olarak CLA kullanan grupta insülin seviyelerinin düştüğü gözlenmiş. Bu nedenle egzersiz yapanlar üzerinde CLA'nın anlamlı bir etkisi bulunmazken sedanter olarak tanımladığımız hareketsiz insanlarda etkisinin bireysel olarak değerlendirilmesi gerekebilir. 18 kontrollü çalışmanın derlemesine göre CLA düşük seviyede yağ kaybı sağlayabilirken çok sayıda çalışma hiçbir etkisinin olmadığını ifade ediyor. Çalışmalardaki bu farklılıklar aslında bu takviyeyi kesin olarak kullanın ya da kullanmayın önerisini yapmamızı ortadan kaldırıyor. Bu nedenle CLA yağ yakımında tamamen etkilidir ve güvenilirdir diyemiyoruz. Fakat yüksek dozlarda veya besinlerle yüksek miktarda CLA alımına dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü yüksek dozda alınan CLA karaciğerde yağ artışına neden olurken metabolik sendrom ve diyabet riskini artırabilir. Bazı çalışmalara göre yüksek miktarda ve uzun süreli alınan CLA'nın vücutta iltihaplanmaya neden olabileceği, ayrıca insülin direncini artırabileceği belirtiliyor. Bu nedenle günlük 6 gramdan fazla alımınız varsa azaltmanızı öneririm. Ayrıca kullanma amacınız kilo vermek veya yağ yakmaksa bu amaç için CLA'nın etkisi çok düşük olduğundan gereksiz takviye kullanımınızı azaltmanız çok daha mantıklı ve sağlıklı olacaktır. Sonuç olarak eksikliğine rastlanmadıkça ek vitamin, mineral veya herhangi bir takviye kullanımı tavsiye edilmez. Eksikliği tespit edilen bir maddenin takviye ile karşılanması ise kan ve idrar tahlillerindeki parametrelerle takip edilerek doktor ve diyetisyen eşliğinde verilmesi gerekir. Spor yapıyorsanız ve spor performansınızı artırmak istiyorsanız herhangi bir yağ yakıcı diye satılan supplementin spor performansınız üzerinde önemli bir etkisinin olmadığını söyleyelim. Yağ yakıcı diye bilinen ve kullandığınız veya kullanmayı düşündüğünüz başka supplementler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. İçeriği faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.